Şimdi bugünkü dersimizde de yine bu mevzuun bir devamı halinde gökyüzüne hükmeden kanunları göreceğiz. Gökyüzüne hükmeden kanunlar ve bu kanunları koyan Allahu Teala yeryüzünde aynı irade ve kanunlar devam etmezse beşere, beni beşere, beni Adem'e yeryüzünde hayat ve huzur olmadığını ispat edeceğiz. Göklere hükmeden kanun, yeryüzüne de hükmetmesi lazım. Yoksa hayat ve huzur bulamayacaklar ve bulamayacaksınız. Şöylece, Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, Eşşemsü vel kameru bi husban. Şems güneş biliyorsunuz. Kamer de ay. Bi husbanin. Husban hesap. Bir hesaba dayanarak. Gerek güneş, gerekse ay ve bütün gezegenler gökyüzünde bize ziyası, ışığı gelen veya gelmeyen, bütün seyyareler ve gezegenler, felekler, alemler, feza boşluğunu dolduran bütün mevcudat ve mahlukat bir hesap ile devam ediyor diyor. Hesapla. Hesapsız hiçbir şey yok. Bütün mesele bunu anlamak. Yeryüzü bildiğiniz gibi kendi ekseni etrafında dönüyor. Yeryüzü dönüyor, dönüyor. Sabit değil. Hiçbir şey sabit değil dünyada. Kur'an-ı Kerim'in getirdiği hükme ve hikmete göre ve kullun fî feleki yesbehûn. Kainatta neyi görürseniz, gözünüzün gördüğü veya görmediği, aklınızın erdiği veya ermediği bütün mahlukat kendi dairesi etrafında durmadan dönmekte ve yüzmektedir. En basit madde atomdur. Atom. Atom yapısı itibariyle bir güneş sistemine benzemektedir. Atomu tespit eden alimler, maddenin en küçük zerresi, en küçük parçası atom, öyle bir nizam-ı ilahi altında devam ediyor ki, o atom denilen yapı, atom denilen sistem ortada bir çekirdek taşıyor.
Atomun ortasında bir çekirdek. Çekirdeğin etrafında elektronlar dönüyor. Elektron, nötron ve proton denilen artı ve eksi yüklü müthiş süratle dönen iki şey var. Elektronlar dönüyor. O kadar süratli dönüyor ki orada bir enerji meydana geliyor. O maddeyi ayakta tutan o enerji sebebiyle meydana geliyor. Her şey dönüyor. Maddenin en küçük parçası demek olan atom dahi çekirdeğinin etrafında elektronların durmadan döndüğünü ortaya koyan bir nizam hasıl olmuştur. Ve küllün fî felekin yesbahûn. Her şey durmadan dönmekte ve durmadan yüzmekte, durmadan devri daim halinde bulunmaktadır. İlahi kanunlar. Dünyamız kendi ekseni etrafında dönüyor. Eşşemsü vel kameru bihusban. Güneşin dönmesi devamı, kamerin dönmesi devamı, yeryüzünün dönmesi devamı, dairesi, mahreki, manası, medarı, hepsi bir hesap üzeredir. O hesabı koyan Allahu Teala'dır. Bütün bunu anlatmaya çalışıyor Kur'an-ı Kerim. Efendiler, dünya kendi ekseni etrafında yuvarlak, kendi mahreki, medarı etrafında dönüyor ve dönüşünü 24 saatte tamamlıyor. Dünya kendi ekseni etrafında bir dönüş yaptığı zaman 24 saat oluyor. Bu 25 saat olmaz. 23 saate de inmez. Bütün dünyanın teknik adamları, teknisyenleri, teknologları, bütün kozmonotlar bütün bir araya gelse, dünyanın bu 24 saatlik devri daimini değiştiremezler, saati yükseltemezler, alçaltamazlar. 24 saat daima 24 saat devam ediyor. Ne artırabilirler, ne eksiltebilirler. Çünkü o dünyanın dönüşünün nizamını ve intizamını insan değil Allah ortaya koymuştur. İnsan müdahale edemez ona. O o kadar ayarlıdır ki hesap dahilindedir. Kendi etrafında dönen dünya aynı şekilde güneşin de etrafında dönüyor. Ne güzel bir sistem kurmuş Cenab-ı Hak. Aynı zamanda güneşin de etrafında pırıl pırıl dönüyor dünya. Ve güneşin etrafındaki dönüşünü 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Ve neticede ne meydana geliyor? 4 tane mevsim. İlkbahar yaz, sonbahar kış meydana geliyor. Mevsimi 5 yapamazsınız. Mevsimi 3'e de indiremezsiniz. 4 tane mevsimdir. Bunu, bu hesabı ortaya koyan Hazreti Allah'tır ki kimse bunu değiştiremez.
İlkokullarda, liselerde, üniversitelerde coğrafyanın, kozmografyanın, göklerle alakalı mevzuların böyle anlatılması lazım. Mekteplerde dikkat ediniz, anlatırlar, güneş kendi ekseni etrafında döner, 24 saat deveran eder, 24 saatte bir gece bir gündüz meydana gelir, güneş etrafında da döner, dört mevsim meydana gelir. Papağan gibi ezberletirler, bunları yapanın Allah olduğunu söylemezler. Allah olduğunu söylemezler, Kur'an'dan bir kelime anlatmazlar. Sonra da nesil Allahsız yetişince, sonra da nesil Kur'ansız yetişince, sonra da nesil imansız yetişince, eline silahı aldırıp saldırmaya başlayınca, bir profesörü kurşuna dizince, eyvah ne demek oluyor bu diyorlar. Ne olmaz ki ya? Kur'ansız yetişen, imansız yetişen nesil ne yapmaz ki? Hangi profesörü öldürmez ki? Ne şaşıyorsunuz? Sen derste bu astronomide, kozmografyada, coğrafyada, topografyada bu ilimleri anlatırken bu nizamı, bu ahengi, bu sistemi, bu ölçüyü, bu hesabı kör tabiatın ortaya koyduğunu söyledin, Allah'tan bahsetmedin sen. Allah'ı tanımadı nesil. Üniversiteyi bitirdi ama Allah'ı tanımadan bitirdi. Üniversiteyi bitirdi ama Muhammed Mustafa'yı tanımadan bitirdi. Üniversiteyi bitirdi ama ahiretten habersiz bitirdi. Ondan sonra bir boşluk meydana geldi. Yaratıcıyı tanımadı. Kendisine bir mana veremedi. Hayata niçin geldiğini anlayamadı. Ne maksatla yaratıldığının cevabını bulamadı. Elindeki kalemi, kitabı bıraktı, silaha, bombaya sarıldı. Şimdi teker teker kendilerine Allah'tan ve peygamberden bahsetmeyen profesörleri öldürmeye başladılar. Ne yani? Şaşılacak ne var bunda? Sen nesline, sen gençlerine, sen çocuklarına Allah'ı tanıtacaksın. Rabbül Alemini öğreteceksin. Bu eğitim sistemleri yanlış, bu eğitim sistemleri batıl, bu eğitim sistemleri belalı, bu eğitim sistemleri hatalı. Allah'ı öğreteceksin.